Bakalım Asya ne yapıyormuş arkadaşlar. Söyle bakalım ne yapıyorsun?
Evcilik oynuyorum.
Ne oynuyorsun?
Marketçi oyuncak.
Hmm. Şu arabamızı düzenleyelim mi?
Düzenleyelim. Bence de markete yine geliriz.
Tamam, sonra markete gideriz, olur mu?
Evet.
Tamam, gel. Getir bakalım bu arabanı.
Getiriyorum. Aa yok, bunun burada ne işi var?
Onu yaparız birazdan.
Tamam. Getirdim.
Getir bakalım. Evet. Arabamızı nereye koysak acaba Asya?
Bence senin yanında kalabilir.
Tamam, burada kalsın. Gel bakalım arabamızı düzenleyelim.
Tamam, geldim.
Bak bunu böyle yapmışsın. Bu böyle kırılır. Bunu bunun içine koyalım. Şimdi çevir arabayı.
Tamam.
Sen bana arabanın malzemelerini getir istersen dizelim, olur mu?
Evet ama bu nasıl olmuş baksana.
Bunlar köpeklerin, evet. Bunlar pet shop'a koymamız gerekiyor Asya'cığım.
Evet.
Onları birazdan alalım.
Evet. Bu buraya takılmıştı içine.
Evet. Gel şimdi çevir bunu. Evet.
Aa, bunlar burada ne işi var? Bunları alayım.
Al onları. Ben vereceğim o zaman. Sen dizersin, olur mu?
Tamam.
Arabamızı açalım. İçinde neler var? Aa, şapka çıktı içinden.
Boş.
Kamera çıktı. Onları al istersen.
Boş hepsi. Boşlar.
Sen şuraya geç Asya'cığım, ben vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Geç oraya.
Hı hı.
Tamam. Şimdi hangisini versem? Evet, masayı vereceğim. Tamam mı? Al masayı.
Tamam. Masa nerede kalsın?
Bahçeye de koyabilirsin istersen masayı. Arabayı açalım. Oraya mı koyacaksın?
Evet, burada kalsın.
Tamam, orada kalsın. Evet, başka ne varmış?
Halasını.
Sandalyelerimiz var burada.
Anne sen bunu da yapayım, bekle. Bu halısını da alayım, unutmuşsun.
Aa, evet, olur. Al bakalım sandalyeleri. Hmm, başka ne varmış?
Anne iki tane san.
He, havluları da varmış Asya burada. İki tane havlusu var.
Evet, iki tane halısı.
Onları banyoya koy.
Banyosu arkasında.
Evet, arkasında.
Bu da açılıp kapanıyormuş. Havluları.
Koy havlularını oraya. Evet.
Tamam.
Ee, ne kaldı? Bir bakalım.
Hmm, Asya çok eksik var sanki ya. Bizim çok eksiğimiz var değil mi?
Evet.
Bak bu tencereleri al sen.
Hayır, bunlar arabanın değil.
Arabanın değil mi?
Evet.
Bu kaşıklar onun o zaman. Bak bu fener oranın. Feneri de al.
Fener burada kalsın.
Evet.
Ben şapka, şap, şapka nerede?
Hmm, başka ne varmış? Heh, yumurta. Şapkayı buraya asalım. Ver bana. Barbie'nin şapkası bu. Ya da şuraya koyalım. Burada kalsın, tamam mı?
Evet.
Şu arabanın arkasında kalsın Barbie'nin şapkası.
Evet.
Evet. Al bardakları Asya'cığım.
Tamam. Bardakları da koyayım.
Evet, bardakları da koy.
Evet.
Hmm, bak içecek var burada. İçeceği al.
Tamam. Bekle şimdi hepsini takayım da.
Tamam. Kaşıkları da vereceğim şimdi sana.
Tamam. Bekle bunları.
Kaşıklar da burada.
Sen yere koy, ben bunu yapayım.
Tamam. Al bakalım, kaşıkları da oraya koyabilirsin. Şu pembeyi ver bana.
Hı hı. Ben bunları taşıyorum.
Tabaklar. Evet. Bu kadardı. Bir de dürbün. Dürbünleri var. İki tane dürbün varmış Asya.
Evet. İki tane dürbün.
Evet.
Diğerisi Chelsea'nin, diğerisi de Chelsea'nin.
Köpeğimizin tarağı. Bir de e, bu neydi?
Bu süt.
Süt mü?
Evet.
İçecek değil mi bu?
İçecek.
İçecek galiba, evet. Evet, içecek. Bir de bardak, tabak.
Hı hı.
Çok şey varmış ya. Bitmiyor.
Hı hı. Anne bence yeter ya, ben bunu koymadım.
Tamam, yeterli. Bunun şeyi nerede? Mutfağı nerede Asya? Aa bak bunlar da var. Bunları da koy.
Evet.
Mısırı, yumurtası, içeceği. Bir de iki tane daha bak oturak var.
Evet.
Bak iki tane.
Aa, bunu, bu da var. Bunu unutmuşuz.
Evet, onu da koy. Bir de kurabiyeler var.
Kurabiye de koyayım. Kurabiye nereye koysun?
Onu fırını bulmamız gerekiyor. Dur bakalım, fırın burada mı? Gel bakalım. Fırın burada mı acaba? Çıkar bakalım bunları Asya.
Hı hı.
Fırına bakalım.
Fırın yok ama göremiyorum.
Bir bakalım. Tamamdır. Al bakalım, getirdim.
Fırını unutmuştuk ya.
Evet.
Onu da oraya koy.
Devirdi.
Bir şey olmaz.
İçine koyayım. Yere koysan ben bunu yapıyorum.
İçine mi koyacaksın?
Hı hı.
Tamam.
Kurabiye.
Kurabiyeyi iç, fırının içine koy.
Hı hı.
Evet, bu kadardı. Şimdi al bunu da koy. Yatak. Yatağı da koyalım arkaya, uyurlar. Olur mu?
Arka nerede olsun?
Bak ver bana. Dur. Şu masayı bahçeye koyalım. Şurada kalsın, tamam mı? Bunu içeriye koyalım. Şurada. Halımızı da şöyle düzenleyelim. Biraz çek. Tamam. Mutfağımızı da şuraya koyalım.
Evet.
Tamam, güzel oldu bence.
Aa, lambası, lambasını da koyayım.
Evet, lambasını da yanına koy.
Hı hı. Ben.
Evet, gelin bakalım kızlar, beğenecek misiniz? Chelsea'cim gel bakalım, evine bak bakalım.
Beğendim.
Beğendin mi? Çok güzel oldu bence.
Evet. Ama burası da bilmiş.
Neresi?
Burası bak şurası devirmiş.
Aa evet, orayı koyalım, dur. Buraya dizelim. Burayı daha güzel düzenleyeceğiz. Şimdilik böyle oldu değil mi?
Evet. Bahçemizi de yapalım.
Diğer Chelsea de gelsin baksın. Sen de gel bakalım Chelsea'cim.
Aa, ben de beğendim.
Evet, şimdi havuzumuzu buraya da koyabiliriz Asya'cığım. Şöyle şemsiyeyi çevirelim.
Evet.
Tamam mı?
Ben
Şezlong var burada. Buraya koyabilirsin. Bebeğini bunun üstüne koy.
tamam.
Uzansın.
Evet.
Tamam Chelsea'cim. Güneşleniyor musun?
Güneşleniyorum.
Chelsea'nin yeri de çok güzel oldu değil mi Asya?
Evet.
Evet, bakalım başka ne yapıyoruz? Ha, bak bunlar da kalmış, al. Bunları da al. Tamam. Al. Ken de gelsin.
Evet.
Ken. Ken bak evine. Güzel mi evin?
Güzel.
Evet, Ken arabayı sürsün, tamam mı? Ken'i öne oturtturalım.
Ama ben oturturamazsan oturtur.
Tamam. Dur, ön tarafa otursun bence.
Barbie de.
Evet, Barbie de onun yanına oturabilir.
Evet.
Şöyle. Dur, olmadı. Bir dakika. Şöyle yapalım. Tamam.
Barbie de şöyle.
Barbie'yi de yanına oturttur. Evet.
Barbie oturmadı ama Bak, Barbie'yi şöyle yapayım. Barbie'yi nasıl çıkartayım ya? Yeniden yapayım. Tamamdır. Yeniden yapayım.
Bu da bizim havuzumuz.
Evet.
Havuzumuzu şuraya koyabiliriz. Şunu da açabiliriz. Kaydırağımız. Asya aç bakalım şunu. Aç bakalım kaydırağı. Aç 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 aç.
Büyükmüş bayağı.
Evet, şunu da yanına koy.
Tamam. İçinde bir şey var baksana.
Bayrağımızı da çekelim şöyle.
Anne içinde bir şey görünüyor bak.
Evet, sen onun içine bir şey koymuşsun.
Hı hı.
Pudra dökmüşsün değil mi içine?
Evet. Bir şey olmaz.
Tamam. Evet, kaydırağımız da bu şekilde. Şimdi Chelsea'yi kaydıracağım. Tamam mı Asya? Sen tut. Chelsea'yi tut, tamam mı?
Tamam.
Evet. Geliyor. Hayır hayır, aşağıdan aşağıya git, aşağıya git. Heh. Evet, geliyor. Bir, iki, üç. Aa! Evet, diğeri de geliyor.
Evet.
Diğeri de geliyor. Bir, iki, üç. Çok güzel ya, değil mi?
Evet.
Diğer Barbie, bak şu bebeği de kaydıracağım. Dur, lol bebeğimiz var şöyle. Lol bebeği de böyle kaydıralım. Dur, otursun ilk önce.
Hı hı.
Evet. Bir, iki, üç.
İki. Kaydılar.
Evet. İçine su da doldurabiliriz bunun. Bir gün de havuz partisi yapalım, olur mu?
Aa, havuz partisi mi?
Evet, bir gün de onu yaparız.
Hı hı.
Bir de bak bizim deniz kızımız var. Onu da suya koyabiliriz Asya.
Kaydır.
Evet, dur. Aa, bak kaydırakla aynı renkleri.
Evet.
Değil mi?
Evet, mor.
Mor, evet. Bir, iki, üç. Ah, takıldı. Bu takılıyor. Tamam. Şimdi geldi. Kuyruğu olduğu için takılıyor.
Evet. Kuyruğu burası olduğu için takılıyor.
Evet, takılıyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.